Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda The Baddest of the Planet, yani gezegenin en kötü adamı lakabı olan boks camiasının taktığı lakapla Iron Mike Tyson elli dört yaşında ringlere geri mi dönüyor arkadaşlar? Bütün detayları, bütün bilgileri, bütün haberleri bu videoda sizlerle paylaşacağım. Artık lafı uzatmadan videoya geçelim. Arkadaşlar, karantinada evlerimizde otururken akşam olsun da vaka sayıları açıklansın, takip edelim. Düşme var mı, hayatımız normale dönecek mi falan diye beklerken bir bomba patladı ve Mike Tyson Instagram hesabına o videoyu yükledi arkadaşlar. Şu anda ekranlarda görüyorsunuz, koydum sizlere. Bu videoda arkadaşlar Mike Tyson pet dövüyor, yani lapa dövüyor. Bunları da bir compilation haline getirmiş. Çok güzel fragman tadında bir video yapıyor arkadaşlar ve videonun sonunda da I'm back diyor. Böyle bu video herkesi heyecanlandıran bir video oldu Mike Tyson hayranlarını. Ben de çok sıkı bir Mike Tyson hayranıyım. Şöyle göstereyim <laughs> arkadaşlar. Yani böyle ürünleri e, falan taşımayı seviyorum Mike Tyson'la ilgili. E, duvar kağıtlarım falan filan da vardır. E, Mike Tyson arkadaşlar çoğumuzun idolüdür. Yani bu sporu yapan. Kişiliği böyle kötü yönleri var mıdır? Vardır tabii ki de. Bu video zaten Mike Tyson kimdir tarzı bir video değil. O yüzden çok fazla o, tarz, o konulara girmek istemiyorum arkadaşlar. Ee, ama spor camiasında, yani özellikle de bu sporla uğraşıyorsanız Mike Tyson ayrı bir noktadır, ayrı bir e, adamdır yani. E, biz de zaten çok fazla hani karakteristik kısımlarına girmiyoruz. Ki girersek de kötü yönleri var ama iyi yönleri de çok fazla, oldukça fazla. O yüzden arkadaşlar neyse bunu bir toparlayalım, bir e, yuvarlayalım hemen bu konuyu. Mike Tyson çoğu kişinin idolüdür arkadaşlar. Ve yaklaşık on beş yıl oldu. on beş yıldır ringe çıkmıyor bu adam ve tekrardan bu adamın ringe döneceği gibi bir sinyallerini verdi bu videolarla. İnsanları çok heyecanlandırdı. Ee, son gelişmeler ne? Sizlere onu bahsedeyim arkadaşlar. Bu videoyu izlerken şu an kanalıma abone olursanız, videoyu beğenirseniz, like atarsanız çok hoşuma gider. Mike Tyson Instagram hesabından videoyu atar atmaz çok bir zaman geçmeden videonun izlenmesi üç milyona ulaştı. Şu an kaçta bilmiyorum tabii ki. Ve yorumlara birçok ünlü isim, ünlü dövüşçüler, şarkıcılar, rapçiler, böyle hani aklına gelebilecek birçok ünlü isim. Zaten Mike Tyson kendi de e, ünlü bir isim. on milyon takipçi falan var. Yani bir sürü yorum yapıldı hayran kaldıklarıyla ilgili. Zaten videoyu izlediğiniz arkadaşlar Mike Tyson acayip seri, sert, böyle e, aynı gençlik yıllarındaki gibi insanları biraz da hayrete düşüren, heyecanlandıran olay bu arkadaşlar. Yani Mike Tyson elli dört yaşında ve İnanılmaz fiziği değişmiş. Mike Tyson'ı takip edenler için şöyle bir eski ve yeni fotoğraflarını koyayım ekrana. Şu anda görüyorsunuz arkadaşlar. Ve son halini gördüğünüz gibi acayip bir antrenman yapmış ki hani o hale gelmiş. Tabii ki o bir eski dediğim fotoğraf Mike Tyson'ın en şişman hali. Yani bilerek onu koydum farkı görün diye. Ee, normalde o kadar da şişman değildi. Ama tabii ki fark var. Şişman da o kadar değil. O artık biraz obez gibi olmuş. O fotoğrafta niye öyle çıkmış bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, Mike Tyson bir e, canlı yayına katıldı ve şunları söyledi. İngilizce olarak okuyorum şuradan sizlere. Umarım doğru okurum. İngilizcesi iyi olan arkadaşlar beni e, linç yağmuruna tutmasın aşağıda. Neyse okuyorum. It may not be over yet. Anything is possible. I feel unstoppable now. The gods of war have reawakened me, ignited my ego and want me to go to war again. I feel like I'm young again. Ee, yani Türkçesi arkadaşlar, kendim Türkçeleştirdiğim kısmını da okuyorum. Henüz bitmiş olmayabilir, her şey mümkün. Artık durdurulamaz hissediyorum. Savaş tanrıları beni yeniden uyandırdı. Egomu tutuşturdu ve tekrar savaşa gitmemi istiyor. Tekrar genç gibi hissediyorum. Bu sözleri arkadaşlar kendi söyledi bir Facebook'taki bir canlı yayında. Daha sonra da rap sanatçısı T I var. Sanırım doğru okudum adını, T I. Çok fazla hani ya, onları dinlemediğim için isminin nasıl telaffuz edildiğini bilmiyorum. Neyse, onun da Instagram canlı yayınında arkadaşlar e, yardım dernekleri için üç dört roundluk gösteri maçları yapmak istediğini ve bunun için antrenmanlara başladığını söyledi. Bunu da İngilizcesini okumak istemedim. Herhalde daha yeni iyi okuyamadığımı fark ettim arkadaşlar. Umarım okumuşumdur. Neyse, bunları söyledi. Başka ekstra bir şey söylemiş mi? Bakıyorum. Ee, yok, bunları söyledi arkadaşlar. Instagram hesabında da canlı yayında T I'nin. Yani maç yapacak. Geri dönüyor arkadaşlar. Mike Tyson. Sev-, sevinebilirsiniz yani. Ee, Mike Tyson hayranları varsa. Ee, üç dört roundluk maçlar için kendi açıklaması bu. Antrenmanlara başladığını, o yüzden fit olmak istediğini, biraz daha hani o roundları çıkartabilmek istediğini söyledi. Bu yardım maçlarından da arkadaşlar şunları anlayabiliriz. Böyle hani, e, işte atıyorum UNICEF, e, ya da Türkiye'den bakarsak işte Toplum Gönüllüleri Vakfı, işte Kızılay gibi hani bir sürü vakıf var, dünya üzerinde de var bir sürü. Bunlara yardım için bir maç düzenlenir ve Mike Tyson ünlü bir isim olduğu için, e, bu Mike Tyson'ın maçına belli bir rakam, bir ödül konulur. İşte maçın gelirleri, reklam gelirleri, bilet geliri, bilmem ne geliri, bunların hepsi o yardım derneklerine aktarılır. Bunun gibi bir şeyler yapabileceğini söylemiş arkadaşlar. Mike Tyson kariyer olarak da acayip bir kariyere sahip durumda. elli sekiz maçı var toplamda. Bunların ellisini yendi, sekiz tane yenilgisi var. Bu yendiği elli maçın da kırk dördünü knockout etmiş durumda. Çok, çok ama çok büyük bir, e, arkadaşlar rakam bu. Yenildiği maçların, son yıllarda yenildiği maçların, e, zaten çöküş dönemiydi ve tuhaf maçlardan, onu hatırlayan bilenler bilir. Hele en son maçını arkadaşlar iki bin beş yılında Kevin McBride isimli sporcuyla yapmıştı ve Sanırım yanlış hatırlamıyorsam altı veya yedinci roundda maçı bırakmıştı yani. Normalde Mike Tyson'dan asla göremeyeceğimiz şeyler ve daha sonrasında açıklama yapmıştı. Zaten bu maça çıkmadan bırakmıştım falan demişti, hani kafamda boksu. Artık o savaş, savaşamıyorum, hani o azim yok falan demişti. Onun gibi şeyler demişti. Ve o gün bugündür de arkadaşlar hiç ringe çıkmadı Mike Tyson. on beş yıl geçti aradan, yani iki bin beşte olmuştu. iki bin yirmideyiz şu an. Tam tamına on beş yıl arkadaşlar. on beş yıldır dövüşmüyor. Ve normal şartlarda Mike Tyson'ın dövüşmesi biraz zor yaşından dolayı. Ama daha önceden bir tane Amerikalı bir boksör vardı yanlış hatırlamıyorsam. Ee, o da çok ünlü bir boksördü eskiden. elli altı elli yedi yaşında falan tekrar maç yaptığını, e, hatırlıyorum. Ama kendinden zayıf rakiplerle yapmıştı ve onları yenmişti. Bir iki maç yapmıştı. Boks konseyinden özel bir izinle, sağlık izniyle lisans alabildiğini biliyoruz ve hatırlayanlar varsa hemen şöyle göstereyim. Bu efsane film Rocky Balboa filminde. E, Rocky arkadaşlar biliyorsunuz ki şampiyon Mason Dixon'la yapıyordu. Rocky fanatikleri bilir. Orada da Rocky elli altmış yaşlarında bir şeydi, yani yaşlıydı. Boks konseyinden izin alıp lisans çıkartıp yapıyordu. Hani böyle bir şey aslında mümkün, yapılabilir. Ama Mike Tyson zaten kararını vermiş durumda. Ve arkadaşlar bunun haberi bile, yani Mike Tyson'ın tekrardan maç yapacağı haberi bile, yani daha böyle bir, e, maç fotoğrafı yok, bir şey yok, rakip yok. Sadece haberi bile hayranlarını oldukça heyecanlandırdı. Herkes şey yaptı. Mesela ben bile o videoyu arkadaşlar yaklaşık bir yirmi otuz kere izlemişimdir. Videoyu buraya atarken de bir on on beş kere izlesem bayağı ediyor arkadaşlar. Mike Tyson'ın Instagram'a attığı o efsane videodan sonra teklifler ardı arkasına gelmeye başladı. İlk olarak Avustralyalı organizatör Brian Amatruda Mike Tyson'a tam tamına bir milyon dolar teklif etti arkadaşlar. Çok ciddi bir para. bir milyon dolar karşılığında rugby oyuncularıyla dövüşmesini istedi Mike Tyson'ın. Bu biraz saçma aslında, kulağa da bir tuhaf geliyor. Hani niye öyle bir şey yaptılar bilmiyorum. Rugby sanırım böyle Amerikan futboluna benzeyen bir oyundu. Biraz sert geçen çarpış falan falan. Herhalde onları çok mu kuvvetli gördü, ne yaptı anlamadım. Neyse. Hemen arkasından arkadaşlar A B D'den geldi diğer teklif. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nden. Böyle uzun söyleyince daha bir havalı oluyor. <laughs> Amerika Birleşik Devletleri'nde bulunan Bare Knuckle Fighting Championship. Eh, tek seferde söyledim valla. <laughs> Dur bir daha söyleyeyim. Bare Knuckle söylemedim. Bare Knuckle Fighting Championship. Zaten düzgün konuşamıyorum. Bir de böyle hızlı olunca hiç söyleyemedim. Neyse. Bu arkadaşlar, bu organizasyon çıplak elle yapılan bir boks organizasyonu. Roundlar üç çarpı iki, beş çarpı iki ve yedi çarpı iki olarak oluyor yanlış hatırlamıyorsam. Yani üç dakika, şey üç rounddan iki dakika, beş rounddan iki dakika, yedi rounddan iki dakika gibi.
Bu organizasyonlar arkadaşlar genelde knockout'ta bitiyor. Yani çok acımasız maçlar oluyor. İzlemeyi sevdiğim bir organizasyon ama dövüş deseler bana çok da o kadar sevmeyebilirim tabii <laughs> o zaman. Gerçekten arkadaşlar suratlar muratlar her yer patlıyor. E, kafesi şeyi güzel, böyle altıgen şeklinde bir ring gibi bir şey var. Değişik, hoşuma giden noktalarından bir tanesi o. Neyse arkadaşlar, bununla ilgili başka bir video yapabiliriz. Yorum olarak yazarsanız, çok ballandıra ballandıra anlattım bunu. Yorum olarak yazarsanız onunla ilgili bir video yapabiliriz. Neyse. Ben de diyorum ki burada dövüşen sporcular için ya akli dengeleri yerinde olmamalı ya da bu organizasyonda çok acayip mangırlar, paralar dönüyor olmalı diyordum ki Mike Tyson'a yaptıkları tekliften sonra ikinci seçeneğin olduğunu öğrenmiş olduk arkadaşlar. Tamı tamına yirmi milyon dolar teklif ettiler Mike Tyson'a. Çok acayip bir para yani. Mike Tyson'a bu teklifi yapan kim? David Feldman. Bu adam Bare Knuckle Fighting Championship'in, yani o organizasyonun başkanı ve şunları söylüyor bakın adam. Tam böyle e, açıklamasını size okuyorum, söylediği açıklamayı. Videoyu izledikten sonra çok heyecanlandım ve Mike Tyson'ın formuna hayran kaldım. Hemen teklif yapmaya karar verdim. B K F C demişler, yani, B, yani bu organizasyonda dövüşmesi karşılığında yirmi milyon dolar garanti para kazanacağı teklifini sunduk. Ancak ondan gelecek farklı fikirlere de açığız diyor arkadaşlar. Ve ondan sonra bir haber çıktı. Bare Knuckle F C'nin bir şampiyonu var böyle kelli felli, biraz böyle Afro-Amerikan bir abimiz. Onunla Mike Tyson'ın maç yapacağı onaylandı falan filan diye bir haber çıktı. Mike Tyson ta- tarafından bu yalanlandı arkadaşlar. Sonra organizasyondan da yalanlandı. Dediler ki teklifi yaptık ama bu ikisi maç yapmayacak, öyle bir şey yok. Hani sadece biz Mike Tyson'a bizle çalışması için teklif yaptık dediler. Bu konuda bu yalan yani. Bunu görüp de maçı onunla yapacağını düşünmeyin. Ve son olarak arkadaşlar bu videoyu çekme kararı aldım ve kameramı falan alırken gördüğüm bir karar. One Championship benim de çok sevdiğim organizasyon. İçinde M M A, Muay Thai dövüşleri yapılıyor ve biraz da kendi kurallarıyla M M A eldiveniyle Muay Thai falan yapılıyor. Çok e, güzel bir organizasyon. Çok acayip güzel dövüşler de var. Resmi Instagram hesabından Mike Tyson ve kendi sporcuları olan Vitor Belfort'un videosunu koydular ve hani Mike Tyson son video değil de ondan bir önce atmıştı galiba. Böyle bir lapatörüne işte bir kombinasyon giriyor. Onu da aynısını yapmış. Şu an koymuşlar, bilmiyorsunuzdur arkadaşlar. Ee, bunu koyarak Fantasy Fight, yani böyle hani hayal maçı falan, rüya maçı, efsane maç falan gibisinden koyup altına da şey yazdı. Acaba bu maç olsa işte ister miydiniz falan takipçilerine diye sordu. Tabii ki şu an çok yeni gördüğüm bir haber bu. Daha sonra bu videoyu çekerken kimler kimler teklif etti acaba? Onu da bilemiyoruz arkadaşlar ama artık Mike Tyson o videoyu çekti <clears throat> ve I'm back dedi ya, geri döndüm dedi. Artık o saatten sonra birçok organizasyondan teklif geleceğine ben inanıyorum. Hele ki karantina dönemlerinde, şu dönemlerde çünkü hani maç falan da yapılmıyor.
U F C bir maç yapmak zor durumunda kaldı. Ee, daha önceden planlanmıştı falan çünkü yapması gerekiyordu onu. Tony Ferguson'la Khabib yapacaktı. İşte iptal oldu. Yeni rakibiyle falan yaptı. Ama seyirci olmadan falan yaptı. Bu adamların bile, yani U F C'nin sahibinin falan bile oldukça geride düştü arkadaşlar. Bu dönemde böyle onların da reklama falan ihtiyacı var. Reklam yapacak, tekrardan kendi organizasyonunu çıkartacak falan. Örnek veriyorum. Bare Knuckle F C'de, yani o organizasyonu çoğu kişi bilmiyordur belki de. Mike Tyson'a teklif götürdükten sonra haber ol-, oldular ve bir anda o bile bir reklam yaptı onlar arkadaşlar. Tanınmalarını, e, sağladılar. O yüzden birçok organizasyonun da Mike Tyson'a teklif götüreceğini ben inanıyorum arkadaşlar. Şimdi ben kendi düşüncelerime gelirsek Mike Tyson dövüşmeli mi dövüşmemeli mi? Kısaca bunları da söylemek istiyorum. Bence arkadaşlar dövüşsün, izleyelim yani gerçekten. Çünkü formunu gördük. Acayip bir formu var Mike Tyson'ın. Ve bu arkadaşlar Mike Tyson iki kez yenen Evander Holyfield var. Yani biliyorsunuz zaten dönemin efsane sporcularından ve Mike Tyson ikinci maçında hatta sinirinden yeniliyordu yenik düştüğü için. Kulağını falan ısırmıştı. O adam öyle ünlü olmuştu biraz da Mike Tyson. E, iki defa yenildi. O da kendi Instagram hesabından antrenman videolarını paylaştı. Ben de tekrardan geri döndüm falan gibisinden. Şimdi insanların hakkında Mike Tyson versus Holyfield olur mu üçüncü maç falan diye de düşünen, bu maçı isteyen de bir tayfa, bir kitle var. Bilemiyoruz gerçekten ne olacağını. Hani bu bilgiyi de vereyim dedim. Atladığımı unuttuğumu düşünmeyin. Sadece hani öyle bir şey sanırım olmaz gibi geliyor ikisinin. Çünkü Holyfield de elli yedi yaşında ve onu gördüm biraz çalışmasını. Tyson kadar hızlı, seri falan değil. Yaparlar mı gerçekten bilmiyorum. O yüzden bilmediğim konu hakkında da buradan yorum yapmak istemedim. Sadece ek bilgi olarak şu an sizlere söylüyorum. Neyse, kendime gelecek olursak fikirlerime. Bence dövüşsünler arkadaşlar. Yani ikisi Holyfield'da dövüşsün ama birbirleriyle dövüşmesinler. O yani izledik onları iki defa. Ben dediğim gibi Tyson hayranı olmama rağmen sonuçta yenildi iki defa. Üçüncü maça gerek yok diye düşünüyorum bu saatten sonra. Yani yaparlarsa da yine izleriz. Aynı formda olurlar. Yani sağlık açısından diyorum bunu yapmasınlar diye. Ve ikisi de, o da Tyson gibi o eski formunu falan yakalarsa Holyfield, İkisi de yapsınlar. Üçüncü maçı izlemek güzel olur. Olmayacaksa da yani Tyson'ın bir şekilde tekrardan dönmesi, spor yapması, spor camiasına dönmesi, kendi dediği gibi gösteri maçları yapması, üç dört roundluk. Bunlar arkadaşlar bizleri tatmin eder gibime geliyor. Bare Knuckle F C'de dövüşsün mü derseniz, yani eski Tyson olsaydı çıplak elle bayağı kişiyi üzerdi yani o turnuvada. Ama şu anki işte yaşlandı falan biraz. elli dört de kolay bir yaş değil. Her yerde elli üç diyorlar ama arkadaşlar bir ay sonra Haziran'da doğum tarihi. Haziran'da elli dördü tamamlamış olacak, altmış altı doğumlu. O yüzden ben elli dört diyorum. Yani şu an bile elli dört sayılır aslında. Niye her yerde elli üç yazıyor bilmiyorum. Dediğim gibi Tyson, e, dövüşsün, bakalım, görelim, izleyelim. Biz de onları böyle küçükken izliyorduk çünkü. E, şimdi tekrardan izlemek Bir güzel olur bizim için de. Bize de güzel şeyler, anılar katar. Kendi de güzel paralar kazanır gibi geliyor. Sizler arkadaşlar yorumlarınız nelerdir? Sizce Tyson dövüşsün mü, dövüşmesin mi ya da yani ne yapar, dövüşürse başarılı olur mu, olamaz mı? Ben paylaştım Instagram'dan. Bazı kişiler başarılı olamaz artık eskisi gibi değil falan. Bazıları da mermi gibi işte bir vursa bayıltır adamları, yine eskisi gibi falan yazdılar. İki türlü de yorum geldi. Sizler de yorumlarınızı yazın arkadaşlar. Tartışalım aşağıda. Sizce Mike Tyson geri dönerse yine eskisi kadar iyi şeyler yapar mı? İyi görüntüler çıkartır mı? Yoksa e, böyle artık bayatlamış bir, patlamış bir balon mu Mike Tyson? Bunları yorumlarda yazın. Kanalıma abone olursanız arkadaşlar spor dünyası ile ilgili, özellikle de dövüş sporları ile ilgili akıl almaz bir sürü şey bulabilirsiniz. Hem eğlenceli, hem eğitici, hem böyle işte sohbet tarzı videolar, hem bazen manyak şeyler de çekiyoruz arkadaşlar. Bunları bulabilirsiniz. Videoyu beğenirseniz, yorum yaparsanız da çok sevinirim. <clears throat> Biraz sesim gitmiş neyse. Ben de gideyim bir çay içeyim arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.